Siber Eşekten Düşenler'in 4. bölümüne hoş geldiniz. 3. bölümde DevSecOps'ta başlamıştık. Tabii ki bitirememiştik. Konu büyük. Daha bugün bile bitirebilir miyiz bilmiyorum. Sevgili Feridun kardeşim, ne diyorsun? Bugün bitirebilir miyiz bilmiyorum ama çok önemli bir konu başlığı.
Yol alırız, öyle diyelim.
Kaldığım.
Yol alırız. <laughs>
Evet. Son geçen bölümde şöyle bir hatırlatarak başlayalım buraya diyorum.
Bitecek gibi bir konu değil.
Biz demiştik ki ben bu CI/CD entegrasyonu, DevSecOps tarafına doğru, DevOps tarafına doğru güvenlik ürünlerinin entegrasyonu, işte continuous security dediğimiz o sürekli güvenli dediğimiz yapıların kuruluyor olması, buralarda bayağı zayıf kalmış durumdayız. Problemler var demiştim. Sen de demiştin ki bunları ben problem olarak görmüyorum. Bunları birer fırsat olarak görüyorum demiştin. Hadi bugün biraz bunlardan bahsedelim. Gerçekten de hani şöyle bir bakacak olduğumuzda eski yöntemleri tekrardan tasarlamamız lazım. Bu güvenlikte çok şeyleri değiştirmemiz lazım. Hani o eski dünyadaki hiçbir koordinasyonun olmadığı, hatta güvenliğin bayağı da bir yavaş kaldığı dünyadan artık sürekli güvenliğin olduğu, hızın ciddi anlamda arttığı dünyaya doğru geçmemiz lazım diyor. Bütün uzmanların birleştiği nokta o. Orada sana sormak istediğim, diyorlar ki şimdi kesinlikle sen adapte olacaksın güvenlik olarak DevOps tarafına. Onların sana adapte olmasını beklemeyeceksin. Hatta ünlü DevOps consultantlarından bir tanesi Tanya Janca vShield'da da gelmişti. Onun tam söylemiyle söyleyeyim. Hani diyor ki if they are sprinting, we need to sprint. If they are using a pipeline, we need to learn how to use a pipeline diyor. Ve sonra diyor ki automate edebileceğin her şeyi automate et. Developer'a olabildiğin kadar transparan ol. Hatta mümkünse taramaların hepsini onların yapmasını sağla. Güvenlik mümkün olduğunca az o taramaları yapmak zorunda kalsın. Bir de diyor ki buradaki kritik konulardan bir tanesi bütün güvenlik açıklarını da ortadan kaldırmaya çalışma, önceliklendir. Şimdi buradaki bu önerilerin hepsi son derece kulağa hoş geliyor. Burada da fırsatlar var diyeceksin büyük ihtimalle ama bunların neresindeyiz? Ne kadar başarabiliyoruz? Nereye doğru gitmemiz lazım? Ne kadar gerçekçi bu öneriler, advice'lar değil.
Ben önce şöyle başlayayım. Hızlanmalıyız, adapte olmalıyız dediğimiz şeyin güvenlikçilere has olmadığını düşünüyorum her şeyden önce. O yüzden söylemin güvenlikçi tarafı değil, esasında teknoloji tarafında bir değişimi adreslediğini düşünürsek bu bize has bir şey değil. Çok sevdiğim bir büyüğüm bir toplantıda projeyle alakalı şöyle bir şey söylemişti. Yöneticimiz demişti ki, ya şimdi demişti projeyi yapacağız. O zaman bu waterfall CMMI modeller uyguluyor. Daha çevik metotlar ortalıkta pek yok.
Şimdi demişti 3 ay planlama için uğraşacaksın. Proje gecikecek. Şimdi biz 6 ayda yapar gideriz. O büyüğüm de demişti ki ya esasında biz sonuçta 9 ay yapıyoruz da 3 ay baştan planlamak ya yolda onları toparlamakla yine aynı vakti geçiyoruz demişti. Bunu niye anlatıyorum? Eskiden bir 3 ay planlama olunca daha sağlıklı giden waterfall yöntemler vardı. Yöntemin kendisi öyleydi zaten. Sürekli şeyler vardı. Baselining denen bir terminoloji vardı. Yani şurada bir kerteriz alıp bir nefeslen. Sonraki adıma geç, bir daha nefeslen. Bu nefeslemelerin hepsine bir nokta koy. Şimdi bu dünya hızlı değildi ki.
Şimdi durmak yok.
Bu dünya hızlı değildi ki. Dünya böyleydi ve bu güvenlik dünyasından bahsetmiyoruz. Yine ürün geliştirme dünyasından bahsediyoruz. Güvenlik de orada bir nefes alınan bir yerde de güvenlik bir ara bir başını çıkarıyordu. Dur ben o nefes alınan yerde bir de kontroller yapacağım diyordu. O da ona adapte olmuş. Yani there is nothing wrong. Burası çok böyle o dönemin gereğiydi. Şimdi yeni gelinen dönemde böyle 3 ay planlama falan yok. Çevik yöntemlerde minimum viable product, yani şu an ne çıkarırız hemen bir bakalım, hızlı gidelim diye bir ciddi disipliner dönüşüm yaşanıyor. Ve bunun da en önemli etkisi şu, odak o kadar çok fazla yapacak iş var ki belli bir grubunu alıyoruz, işte sprint diyoruz. O sprintteki işlere odaklanıp 2 haftayı da aşmaması öneriliyor. 2 hafta içinde biz o işleri yapıp çıkalım, elimizi yıkayalım, hop öbür pakete geçelim. Bak burası çok önemli. Elini yıkayıp çıkan o konuların, tabii onların önceliği de birbirlerine yakın olması, öncelikleri ya da proje içindeki ağırlıklarının yakınsar olması, yani böyle bir küçük bir kümecik olması gerekiyor. Yani bir Şam'dan bir Halep'ten toplayıp da bir sepet oluşturmuyorsun. O sepete odaklanıp 2 haftada bitiren adama dur bir dakika testlerim var deyip 4 hafta sonra geri git şu 4 hafta önceki konuna bir daha odaklan ve bu sefer de güvenliklerini çöz dersen, yani waterfall mantığıyla bir yerde durdurup tekrar adamı bir raketle geri gönderirsen ne oldu, biz sprint atıyorduk, sprint atıyorduk, siz bizi yavaşlattınız. Ama buradaki konu etkinin yavaşlatıcı olması değil, döngünün farklılaşmasından kaynaklanıyor. Ve bu döngü de sadece güvenliğe değil, tüm yazılım geliştirilen ekosistemin adapte olduğu yeni bir döngü. Yani o çok önemli. Dur geri git de bak olmuyordu ama eskiden öyleydi. Baseline alıyoruz, burada nefesleniyoruz dediğinde o geri kalan her şeyin temiz olduğundan emin olmak için araya güvenlik geldi. Şimdi ise bu akışın içinde güvenliği yediren bir hıza gelmek gerekiyor. İşte if they need to sprint, you need to sprint buradan geliyor. Bu akışa adapte olmak lazım. Bu önemli. Yani dünya değişti. Güvenliğin adapte olması gereken değil, herkesin adapte olması gereken bir moda geçildi. Bu önemli bir şey. İkinci burada altını çizeceğim şey ise senin sözlerinden de anlaşılacağı üzere burada problemler yok, fırsatlar var. Neler var mesela fırsatı adresleyen senin sözcüklerinden bazı kelimeleri seçeyim. Adapte olmak var birlikte. Otomasyonlar var. Developer'ı align etme testi, onun koşmasını sağlamak var. Ya bundan daha iyi fırsat olur mu bir güvenlik ekibi için? Eskiden nasıldı?
Kesin.
Kodu birileri yazar, testi başkaları yapar. Zaten burada o sürtüşme çıkıyordu hatırlarsan bir önceki şeyde dedik ya zaman ve kaynak.
Bunların tümünü otomasyon, developer align.
You code it, you own it hikayesinden bahsettin zaten. Yani çok önemli bir konu oldu açık.
Evet, yani developer orada align olacak, otomasyonlar kullanacak, herkes bir yeni düzene adapte olacak dediğinde işte burada bir sürü fırsat dünyası çıkar. Geçen toplantıyı kapatırken fırsat adreslerimin nedeni de bu. Burada da yapılacak bazı şeyler var tabii.
Application Security tarafına harcamalar ciddi anlamda artıyor ama bir taraftan da sürekli bir karmaşa da, inanılmaz bir karmaşa da artıyor gibi gözüküyor. ESG'nin bir survey'i var. İşte şirketlerin %72'si onun üzerinde Application Security ürünü kullanıyor diyor. Hatta %5'i 50'nin üzerinde Application Security ürünü kullanıyor diyor. 84'te inanılmaz bir complexity var. Konsolidasyon yapmamız lazım diyor. Şimdi gerçekten tool'lara da bakıyorum. İşte farklı diller, farklı saldırı tipleri, farklı altyapılar. Hepsi işte şu şurada yavaştır. Bunların hepsi için ayrı ayrı ürünler kullanıyoruz. Bu burada fazla false positive yaratır. Burada başka bir şey kullanalım. SAST'lar, DAST'lar, IS'ler, API security'ler, IDE plugin'leri, fuzzing'ler, yeni dünyanın container security'leri, software composition analyst'leri, threat modeling'leri, ASOC'ları, ben yoruldum. Daha dur desem bana artık hala devam edeyim. Yani abi hani bir yandan diyoruz ki bizim görevimiz burada sola doğru kaydıracağız.
Yeter, yeter. Anlaşıldı. <laughs>
Karmaşayı ortadan kaldırmak diyoruz. Karmaşayı kaldırmak için yangına 20 çeşit farklı ürünle saldırıyoruz abi. Nasıl bir şeydir? Ne düşünüyorsun? Buradaki hikaye nasıl sence?
Sadeleşmek acayip önemli bir şey. Galiba Michelangelo'nun, Leonardo da Vinci'nin mi sözüydü? Simplicity is the ultimate complexity. Öyle bir lafı vardı. Tam şimdi yanlış da söylemiş olabilirim. Yani o basitliğe inmek.
Ultimate sophistication.
Sophistication. Evet.
Simplicity is the ultimate sophistication. Muhteşem. Benim hayatımın quote'udur ya.
Yani
Da Vinci.
Mark Twain'in de bir sözü var. Bir cümle yazar. Sana kısa mektup yazacak kadar vaktim yoktu. Mektup böyle.
<laughs> Güzel.
Yani sadeleşmek önemli. Çünkü hızlı olan herhangi bir atlet, araç ne yaparsa hep önce bir yükünü atıp hafiflemek ister. Biz de sadeliğe mutlaka evrilmemiz gerekiyor. Bu kaçınılmaz ama ortada dediğin gibi bir de şeyler var. Cadı kazanları, karmaşıklık var diyelim. Ben iki tür karmaşıklık burada esasında okuyorum. Biri sonuçlar, bulgular, yapılacak işlerin karmaşası. İkincisi ise tool'ların karmaşası. Yani bir tool da çok karmaşık sorun çıkarabilir, 10 tool daha da karmaşık sorun çıkarabilir ama sonuç çıkarabilir. Sonuçların karmaşasını nasıl yöneteceğizle tool'ların karmaşasını nasıl yöneteceğiz? İki ayrı soru. Önce tool'lardan başlayalım. Tool'ların karmaşasını tetikleyen ortamlar var bazen.
Örnek vereceğim. Mesela backend'inizde mainframe kullanıyorsunuz. Daha legacy kodlar, legacy programlama dilleri kullanıyorsunuz. Middleware'inizde daha böyle yine legacy ama yeni teknolojiler kullanıyorsunuz. Kanallarınızda ise işte Kotlin, C# gibi mobil, iOS, Android'i destekleyen farklı farklı diller konuşuyor. Şimdi bu dilleri ben uygulama yazılımcı değilim. Programlamaya da çok hakim değilim ama her birinin sintaksından tut da derleyicisi, programlama mantığı, algoritma implementasyonları o kadar farklı ki. Bunları kontrol eden tool'lar da doğal olarak farklı olacak. Şimdi biraz uç bir örnek olacak ama network güvenliğini sağlayan firewall'la client güvenliğini sağlayan endpoint detection response ürünler aynı şeyi yapıyor mu? Yapmıyor. Biri Şam, biri Halep. Yani mobil platform için, işletim sistemleri için yazılan kodla mainframe'ler ya da legacy sistemler için yazılan kodla biri Şam, biri Halep.
Evet.
O zaman bunların ikisini de doğal olarak farklı araçlarla güvence altına almaya çalışıyoruz. Buradan bir araç kompleksitesi geliyor. Dolayısıyla bir kurumun içindeki heterojenlik, programlama dilleri anlamındaki heterojenlik, kod repository'deki heterojenlik doğal olarak tool karmaşasını ya da karmaşa da demeyeyim, kompleksitesini neden? Ama bir de biraz şey de var. İşin fantastik boyutlarını da duyuyoruz. O da ne? Şu tool'un taraması hızlı, bu tool'un false positive az, öbür tool'un kod kalitesi de iyi diye. Yani tabii ki vaktin varsa, enerjin varsa, paran da varsa otur 15 tool'la tara. Ama bu işin basitliğinden dem vurarak girdik. O zaman buna gerek yok. Burada sadeleşme yapabilirsin. Fakat tool adedinin tercihlerden çok senin code base'inden kaynaklanan bir karmaşıklığı varsa bunda biraz oyun alanı daralıyor. Bu karmaşıklıklarda doğru tool'lara karar vermek ve birinci ve tekil tool'la en azından başlamak önemli. Enerjin ve vaktin oldukça ikinci, üçüncü farklı perspektiften tool'ları ekleyebilirsin. Bir de sonuçların karmaşıklığından bahsettik. Şimdi hemen hemen her güvenlik veya tarama tool'u false positive dediğimiz, yani esasında hata olmadığı halde hatalı olan sonuçları çıkarır. Bir de false negative'ler var. Esasında hatasızdır ama hata vardır o da ocaklardan ırak. Şimdi false positive'leri ayıklamadığın zaman her tool'un, yani ben tarama tool'da kullanan biri olarak söylüyorum, sayfalarca çıktısı var. Şimdi bu adam koşuyor. 2 haftada her iş hallediyor. Ya sen bu adama bırak çözmeyi. Yani tam şöyle bir rakam söyleyeyim. 15 sayfalık bir rapor versen, sırf oku desen, ya 2 haftalık sprint için ona vakit ayıramaz adam. Yani kitap okuyamıyor bazı arkadaşlar. Vakit açamıyorlar kendilerine, yani teknik kitapları. Sprintin içinde koşuyorlar. Bir dakika, bir 15 sayfalık raporumuz var dediğin zaman adam soğur. O zaman ne yapmak lazım? Demin ne dedik?
HVP mi dedik? High Critic, unuttuk bak şimdi söylediğim şeyde.
Ha, evet. <laughs>
HVP diye bir şey dedik. Yani yüksek öncelikli bulguları sadece onun önüne koyarsan o bulgu karmaşasından kurtarırsın developer'ı ve developer da ona odaklı olur. O sprintin içinde o işi çözer. İki sprint sonra geriye dönmek gibi bu işin özüne, ruhuna ters hareketlerden de adamı korumuş olursun. O nedenle burada bir de false positive ya da hataların sadeleştirilmesi, yerine göre ilişkilendirilmesi, yerine göre tekrarının fark edilmesi ve bazı öneriler sunulması, yerine göre de bunun hatta eğitimle desteklenmesi gibi gerçekten değer yaratacak bazı feature'lara, özelliklere ciddi oranda ihtiyaç var. Bu ihtiyacı gidererek yerine göre tool'larla, yerine göre kendi şirket içinde geliştireceğin çözümlerle, yerine göre belki bazı çözümleri yazıp kendini de geliştirerek, bir de altını çizeyim, özellikle makine öğrenmesi, AI, otomasyon gibi insan kasının ötesine geçen teknolojileri kullanarak sadeleştirmeyi yaparsak o zaman da insanları sonuç ya da bulgu karmaşıklığından kurtarırız ki yani heykelini dikerler, geçmişlerine dua okurlar bence developerlar. Buradaki sadeleştirme daha kritik diye düşünüyorum.
Güzel. Peki abi, bir de dünya yerinde de durmuyor. Yani şimdi development dediğimiz zaman yeni yaklaşımlar, yeni mimariler, yeni altyapılar, hani işte ne demek istiyorum? API ekonomisi, containerlar, microservices'ler, open source kullanmaya başlıyoruz. Bunların tamamını cloud'dan yapmamız lazım. Cloud'dan yapmayın da yeterince çevik olamıyoruz. Bunu muhakkak yapmalıyız falan gibi bir takım şeyler var. Bunlarla beraber gelen de bir de yeni atak surface'i, atak yüzeyi, tehdit yüzeyinden bahsediyoruz. İşte API endpointlerinin güvenli olmaması, payloadlarının güvenli olmaması, client side'deki işte ataklar, bu unprotected scriptler denilen hikayeler, onunla beraber işte image integrity diyoruz, container imajlarındaki güvenlik açıkları diyoruz. Sen yine beni sustur abi, daha 1000 tane yeni şeyden bahsediyoruz. <laughs> Şimdi dünyada durmuyor durduğu yerde. Yeni mimariler, yeni altyapılar, yeni yaklaşımlar. Yani bunlar ne riskler yaratıyor, ne fırsatlar getiriyor ayrı bir konu. Muhteşem fırsatlar getirdiği açık da. Buralarda ne yapmamız lazım? Bunlar da tabii ki karmaşaya bir yandan da ekliyor. Çünkü her biriyle gelen bir de yeni bir takım güvenlik ürünleri var. Container security gibi, software composition analysis gibi. Oradaki düşüncen ne?
Ben şöyle görüyorum. Bu çok daha belki ayrı bir chapter açıp konuşuruz sonrasında ama esasında tanımladığın her şey her bir şeyin koda dönüştüğü, application'a dönüştüğü dünyayı tarif ediyor.
Büyük konu diyorsun yani.
Container'lar, virtual ortamlar, oraya yapılan imajlar, bunların hepsi esasında infrastructure as a code denen noktaya dönüşüyor. Şimdi burada bakın çok önemli de kırılma yaşayacağımızı düşünüyorum ben. Büyük konuşmak istemem ama hani dinozorluğumun da verdiği biraz yetkiyle konuşayım.
Estağfurullah.
Güvenlik ekipleri Çoğunlukla ve halen doğal olarak da infrastructure ekiplerine çok yakın olarak hep yer aldılar. Çünkü ürünlerin birçoğu zaten network ve sistem seviyesinde kapıyı tutmayla meşguller. Öyle bir dünya var. Daha application'a hiç mi dokunulmuyordu? Tabii ki dokunuluyordu ama ne derler? Center of Gravity'si, çekim merkezi infrastructure, altyapı ekiplerine çok daha yakındı. Ben organizasyonlarda da bunu gördüm. İş modellerinde de gördüm. Kariyer isimlendirmelerinde de gördüm. Rollerde de. Güvenlikçi infrastructure'a daha yakın deniyordu. Ama burada işte bir kırılma noktası yaşanacağını düşünüyorum. Buraları bırakmayacağız. Buralarda zaten pürüpak, pürlüman her tarafta artık tertemiz, hackersız değil. Orada da riskler var. Orayı da gözeteceğiz ama başta bu bahsettiğimiz büyüyen dijitalleşme, geçen bölümde de konuştuk. Hız ve volüm. Şimdi senin söylediğin işte API ekonomisi gibi bu işin ta business'a kadar yansımaları. Bütün altyapıların Software Defined Network, SDN diye bir şey var. Software Defined Network. Eskiden ne oluyordu? Punch kartlarla mı çalışıyordu? Hayır, eskiden de iOS vardı, işletim sistemleri vardı Cisco'nun, Huawei'nin falan. Ama Software Defined Network, Container dediğimiz esasında belli bir scriptle ya da çok basit bir file'in içinde ayağa kalkabilen işletim sistemleri, virtual ortamlar. Cloud'un kendisi zaten hani bu software defined hareketliliğin göbeği, yani Amazon'a bir sunucu ver, nerede olduğunu sen de bilmiyorsun. Öğleden önce İrlanda'da olup öğleden sonra Singapur'a gitmiş olabilir o sunucu. Ama bu hareketliliğin hepsi kod,
Serverless dünya diyoruz yani tabii ki.
işte bu hareketliliğin hepsi bütün servislerin application'a yakınsamasından kaynaklı. Peki ne olacak doğal olarak bizde? Her şey oraya yakınlaşıyorsa suç da oraya yakınlaşacağı için güvenlikçilerin artık infrastructure disiplin ya da mindset'inden ayrılarak kırılma burada. Application nasıl korurum mindset'ine evrilmesi lazım ki gerçekten yıllardır yazılan application'ları da korusunlar ama application'a dönen, koda doğru evrilen infrastructure'ı da, sunucuyu da, veri tabanını da, servisi de artık korusunlar. Bunlar için direkt application'ı koruma mindset'ine evrilmesi gerekiyor güvenlikçilerin. Burada da işte az önce söylediğim neden de o. Fırsatlar, yaklaşımlar, hep söylüyoruz. Mindset yeni dünyaya evrilirse çözülecek çok problem, yapılacak çok iş, geliştirecek çok ürün olduğunu düşünüyorum. Kafa artık application gibi düşünmeye evrilmeli.
%100 katılıyorum abi. Misafirin kısası makbuldür diyoruz ya. Geçen sefer biraz fazla uzattık. 35-40 dakikalara senle sohbet.
Sohbet tatlı olunca süreyi kaçırdık.
Aynen öyle. Ve de konu da gerçekten çok Hem bir yanın karmaşık, diğer yanı da keyifli bir konu. Fırsatların çok oldu. Benim her zaman söylediğim güvenlik ilk defa para kazandırıyor iş dünyasına dediğim bir konu başlığı benim bakışımla DevSecOps. Çok önemli bir konu başlığı. Daha devam edeceğiz. Daha çok su götürür diye anlıyorum. Sohbete devam.
Evet.
Senin siber eşekten düşme maceralarını dinlemeye devam sevgili kardeşim. Hatta bir programda da hem senin ekibinden hem de Garanti'nin development ekibinden de misafir çağırmanı rica edeceğim. Çünkü siz gerçekten orada çok güzel işler becerdiniz. Geçen programda da biraz bahsettin. Yani o koordinasyonu iyi yakalamış olan, bunu shift left derken bunu gerçekten de kaynağına doğru, sahibine doğru götürmeyi başarmış nadir ekiplerden bir tanesiniz. Oradan da örnekleri, oraya giderken siz nasıl düştüğünüzde, kalktığınızda doğruları buldunuz. Onları da dinlemeyi çok arzu ediyoruz hepimiz.
O arkadaşların da tecrübelerini dinleriz. Maşallah deyip tahtaya vuralım, nazar değmesin. O ekibin de katkılarını ve tecrübeleri bir vesile dinleriz.
Evet. Bu vesileyle herkesin Ramazan bayramını kutluyorum. İnşallah tam tabiriyle hayırlara vesile olsun. Sağlık, sıhhat, barış getirsin ülkemize, dünyaya diyorum. Herkes kendine iyi baksın. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Ben de herkese bizi dinleyen sağlıklı, mutlu, inşallah tokalaşılan, öpüşülen ve tatlı ikram edilen bayramlara da ulaşmak ümidiyle hayırlı bayramlar diliyorum.